Schaff Trend Cycle göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafik üzerine yerleştirebilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı ziyaret edebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergeleri çalıştırıyoruz. Sadece dikkat edin ki komut bölümünden Allow D L L Imports seçeneğini etkinleştirin ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte çalıştırılmasıyla birlikte grafiğin altında bir osilatör penceresi açılacaktır. Schaff Trend göstergesi M A C D verilerini kullanarak stokastik hesaplamaktadır. Ayarlar bölümünde giriş kısmında birkaç seçenek bulunmaktadır. Bir bölüm göstergenin özel tema veya şablon ayarları ile ilgilidir ve üç kısmı vardır. Açık, karanlık ve özel. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafikte mevcut olan bir açık şablon uygulanır. Karanlık seçenek seçildiğinde bir karanlık şablon seçilir ve özel seçenek seçildiğinde kişiselleştirilmiş şablonunuzu korur ve yalnızca göstergeleri grafikte çalıştırır. Sonraki bölüm göstergenin ayarları ile ilgilidir. İlk bölüm şeftali trend dönem ayarları veya stokastik dönem ayarlarıdır. Sonraki bölüm hareketli ortalama ayarları ve yavaş hareketli ortalama ayarlarıdır. Bu ayarlar M A C D göstergesi ile ilgilidir. Stokastik hesaplamaları M A C D'ye dayanarak yapılır. Burada karanlık şablonu seçiyorum ve ardından onay seçeneğine tıklıyorum. Burada karanlık şablon grafiğimde uygulanmış oldu ve Schaff Trend göstergesi grafiğin altında yer aldı. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine son verdik. Yorumlar bölümünde görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.